Pandemide Türkiye'deki ilk korona vakası açıklandığında ben henüz hastanede staja gidiyordum.
Mersin'in zor bir bölgesinde aile hekimliği yapmaktayım ve şu dönemde orada da çok fazla pozitif vakalarımız, takip aldığımız ve temas vakalarımız oldukça fazla.
Artık Covid hastaları almaya başladıktan sonra tamamen kendimi evden izole etmem gerektiğini düşündüm.
Pandemi süreci, pandeminin şiddetinin yükselmesiyle beraber Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'in de bir sağlıkçı olması, konuyu daha iyi analiz etmesi, meslektaşlarından daha çabuk reaksiyon gösterip bu konuda adımlar atması sanırım burada belirleyici oldu.
Pandemi süresine girdiğimiz andan itibaren ailemde kronik rahatsızlık olanlar olduğu için süre boyunca dışarıda kalmaya karar verdim.
Evde yaşlı babaannem var, anneannem var. Evdekiler de yaşlı zaten. Böyle bir durumda onları risk etmek istemedim.
Ailem işitme engelli, anne baba da dahil. Öyle olunca hani onların eğer ki Covid döneminde ağır atlatacaklarını düşünerekten, yani duymadıkları için zorlanacaklarını düşündüğüm için bu karara vardım.
Yenişehir Belediyesi ve Mersin Tabip Odası arasında imzalanan protokol kapsamında sağlık çalışanları 28 Eylül tarihi itibariyle Yenişehir Belediyesi Mustafa Baysan Öğrenci Yurdu'nda ücretsiz konaklayabilecek sayın seyirciler.
Yenişehir Belediyesi olarak biz daha önce üniversiteli çocuklarımıza hazırladığımız Yenişehir Belediyesi Mustafa Baysan Erkek Öğrenci Yurdu'nu tabiplerimize, sağlık çalışanlarımıza açmış bulunmaktayız.
Bu süreçte Yenişehir Belediyesi'nin Sayın Abdullah Özyiğit'in bize sağladığı imkanlar doğrultusunda burada kalmaya karar verdim.
Kapıdan içeri biz ellerinde öğrencilerimizin kitaplarıyla, defterleriyle öğrencilerimizi beklerken kapıdan içeri sağlık çalışanlarımız içeri girdiler. En azından onlara sıcak, barınabilecekleri, güven içinde izolasyonlarını devam edebilecekleri bir yer ayarlamıştık. Bir yer sağlamıştık, o yüzden mutluyduk.
Yurtta gerçekten yurt personeller olsun, müdürlerimiz olsun bize gerçekten olağanüstü ilgi alaka, her konuda yardım ve söylediğimiz sıkıntılara ellerinden geldiklerince yardımcı olmaya çalıştılar.
Ben yeni ve temiz olmasına çok sevindim. <laughs> Bir yandan da odaların işte her odada tek kişi olması, odaların güzel, geniş, ferah olması biraz da fotoğraflardan görmüştüm. Beni çok mutlu etti yani açıkçası.
Yeme, içme, barınma, 7/24 Wi-Fi'miz, sıcak suyumuz, en azından kalacak bir odamız, belli bir konforumuz var.
Abi burası çok güzel. Bir aile ortamı. Tek sıkıntı çocuklarım ve eşim. Tek ızdırabım görüşemiyoruz. Arada bir telefondan ne yapıyorsun babacığım, nasılsın, iyi misin? O şekilde oluyor. Aşkım, ne yapıyorsun?
İyi misin? Ne var ne yok? He? Oğlum sen ne yapıyorsun?
İyiyim sen ne yapıyorsun?
İyiyim oğlum, özledim. Gene mi Boni? Ben de onu özledim. Benim aşkım o ya. Bir tanecik oğlum. Biricik kızıcığım. Sizi çok seviyorum. Tamam.
Pandemiyi burada onlarla beraber yaşamak ve pandeminin gelişim sürecini onların üzerinde izlemek, onlarla beraber onların üzerinden izlemek çok etkili, çok da öğretici.
Bu savaşın, bu mücadelenin içinde olunca ilk sıkıntı yaşayacak insanların sağlık personelleri olduğu düşünülüyor. Ama biz şimdi bununla nasıl mücadele edeceğimizi öğrendiğimiz için hani biz bir araya gelirken bile sosyal mesafeyi kurarak, işte, koruyarak, işte maske olsun, dezenfeksiyon olsun, zaten bu tür imkanlar hem yurtta hem kendi içimizde bir şekilde sağlıyoruz.
Yani akşamleyin burada kendi aramızda şey yaptığımız oluyor. Dışarıda bir çay molası verdiğimiz, muhabbet sohbet ettiğimiz.
Hangi hastanede hangi sayıda yoğun bakım var? Onları tespit etmeye çalışıyoruz.
Yani ara ara yurdun bahçesinde sosyal mesafeyi kurarak sohbet etme zamanlarımız oluyor. Kendi motivasyonlarımızı yükseltebiliyoruz.
Sonuç olarak bir izolasyon yerindeyiz. Evet, diğer sağlık çalışan arkadaşlar aslında herkes aynı sıkıntıyı yaşıyor. Sosyal yaşamdan, aile bireylerinden, sevdiklerinden, sosyal hayatındaki diğer arkadaşlarından ayrı kalıyorsun. Ya bu psikolojik olarak tabii ki bizi etkiliyor.
Yani burası aslında sessiz bir hastane. Evet, hastalar yok. Evet, burada ilaçlar vesaire yok. Ama bizler de sanki bu sessiz hastanenin içerisinde gibi bir karanlıkta gidiyoruz. Tünelin ucunda ışık var. Umutlu olalım. Biz de bu ışığa doğru yolumuza devam edeceğiz. Hep beraber buradan çıkacağız.